Kanalımızdaki yorumlar, analizler ve tahminler kişisel görüşlerimizi içerir ve sadece genel bilgi verme amacı taşır. Tahminlere dayanarak yapacağınız bahislerin sonuçlarından kanalımız sorumlu değildir. Bahisleriniz konusundaki kararlar tamamen size aittir ve oluşabilecek zararlardan kanalımız sorumlu tutulamaz.
Evet sevgili dostlar, yeni programımıza hoş geldiniz. yirmi bir Aralık Perşembe iddaa tahminleriyle karşınızdayız. Öncesinde bir kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayalım. Ücretsiz Telegram kanalımızın linkini açıklamalar kısmına bırakacağız. Oradan bizleri ücretsiz bir şekilde takip edebilirsiniz. V I P gruplarımıza gelmek isteyen dostlarımız, yani Joker Profesyonel Seviye grubu ve Ultra Express grubumuza gelmek isteyen dostlarımıza iletişim adreslerimizi açıklama, açıklamalar kısmına bırakacağız. Oradan bizlere iletişime geçebilirsiniz. Joker, hoş geldin dostum.
Hoş bulduk hocam, nasılsın?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Sağ olun, ben de iyiyim. Güzel bir hafta sonu geçirdik. Umarım güzel bir pazartesi daha geçirmiş olmayı ümit ediyorum. Daha maçlar başlamadı.
Yani e, hafta içi de aslında çok güzel bir program var. Şimdi Kaos Liga var biliyorsun.
Evet.
Döndü. İstemezdim ben. Yani Süper Lig'in geri dönmesi. Süper Lig demeyeyim de Kaos Liga diyelim. Yani sevmiyorum arkadaş. Nefret ediyorum Süper Lig'den. Türk Ligi'nden nefret ediyorum.
Ya olabilir hocam da yani takımların o durumları da ortada. Zaten koronada da yeterince yıprandı. Yani Beşiktaş'ın genel borcunun sekiz milyar olduğunu da varsayarsak diğer kulüplerin de en az beş milyardan bahsedildiğini varsayarsak gerçekten daha da zora girebilir.
Ya Beşiktaş hakkında pek fazla konuşmak istemiyorum ama yani birkaç söyleyeceğim bir şeyler var. Arkadaşlar şimdi Beşiktaşlı arkadaşlarımız bana kızmasınlar. Sabırsız olmayın. Teknik direktör için sabırsız olmayın arkadaşlar. İşte medyada olsun, Twitter'da olsun çok atıp tutan arkadaşlar var. Çok bilen varsa geçsin takımın başına yapsın. Oynamak istemeyen Aboubakar'ı zorla oynatamazsın kardeşim. Ki zaten Beşiktaş'a Aboubakar'ın gelmesi başlıca bir hata. Bu adam seni bir kere satmış. Yine yapar.
Bir kere sattı bir kere.
Yine yapar ki yaptı. Oynamak istemiyor. Cenk Tosun. Yerlerden kalkmıyor bu arkadaş. Yerlerden kalkmıyor adam ya. Ya bu kadar aciz olamaz ya bir insan. Yalandan kendini yere atmalar. Faul almalar. Hiçbir şey de yapamıyor. Tayfur Bingöl'ün olduğu yer. Otoban, otoban. Gelen geçen oraya var ya mahvediyor ya. Yemin ediyorum şu takım Mert'len, Mert'len Chamberlain'i al.
Tamam
Gerisini var ya hepsini yolla.
Tamam hocam, sakin olalım ve artık e, fikirlerimizi söyleyelim.
Ve böyle çok çok atıp tutanları gördüm Twitter'da da işte Rıza Hoca'ya. Ki Rıza Hoca'nın nasıl bir insan olduğunu herkes biliyor. Sivasspor'da neler yapmışlarını. Yani Sergen de gelse, başka bir Guardiola da gelse bu takımın şu an hiçbir şey yapamaz. Bu bir gerçek. Neyse. Geçelim karşılaşmamıza. İlk mücadeleyi senden alalım Joker.
Beşiktaş Alanya'dan devam edelim o zaman, o kadar konuşmuşken. Ben ilk yarıdan işimi çekeceklerini düşünüyorum. İdeal tercih olarak da birden bir öneriyorum. bir seksen dokuz gibi muazzam bir oranı var. Vesile nokta com'da oynayan dostlar. Bol şans.
Şimdi <clears throat> bu maçta baktığımızda tamam kötü bir Beşiktaş var ama Lugano karşılaşmasında zaten e, gençleriyle çok güzel bir oyun ortaya koymuşlardı. Çok karakterli bir oyun ortaya koymuşlardı ki bunun meyvesini de aldılar yani iki sıfırlık bir galibiyetle Lugano,
Kim geldi? Evet, tamam.
Lugano gibi deplasmandan bu şekilde skor almak bence kolay değil. Şimdi baktığımızda puan durumuna Beşiktaş'ın artık e, bir ivme yakalayıp üst sıralara tırmanması gerekiyor. Üst sıralardan kopmaması gerekiyor arkadaşlar. Burada tabii ki de Beşiktaş'ın galibiyetini alabilirsiniz ama sizlere benim en ideal, en iyi tercihim iki buçuk üstünde karşılıklı gol var. Bu Beşiktaş Alanyaspor'dan da gol yer. Bunu söyleyeyim arkadaşlar. bir seksen ikilik bir oranı var. Yüksek oran ama ideal tercihtir. Gitme, yani bunu değerlendirmek isteyenler bu şekilde değerlendirebilirler. İkinci mücadelemize geçelim. Sözü sana bırakıyorum Joker.
Evet, Cadiz Real Sociedad karşılaşması. Real Sociedad da biliyorsun ki son iki karşılaşmasından beraberlikle ayrıldı. Bunlardan biri Real Betis, yani birebir takımlar. Villarreal'i de deplasmanda üç sıfır yendi. Biliyorsun Villarreal'i zaten üç atmayana dövüyorlar. Öyle bir karşılaşma sunmuştu bize. Cadiz aslında biraz da beraberlik takımı hocam biliyorsan.
Evet.
Sonuçta dört karşılaşması da bir bir skorla beraber biten bir takımdan bahsediyoruz. Beraberliğe oynayacaktır yine ama Real Sociedad'ın bu tuzağa düşmeyip iki bir bandında bir kazanacağını bekliyorum. O yüzden direkt Real Sociedad kazanır bence. Herkesin işine gelir. Risk etmek isteyen arkadaşlar deplasman bir buçuk üstünde deneyebilir. Bol şans.
Güzel tercih. Aslında benim buradaki en ideal tercihimi söyleyeyim arkadaşlar. bir bir. bir birlik bir skor bekliyorum net bir şekilde. Onu söyleyeyim sizlere. bir birlik skor bekliyorum. Ama biz bu karşılıklı gol oranını almayacağız. Tabii değerlendirmek isteyen alabilirler. bir seksenlik bir oranı var. Benim sizlere en ideal tercihim burada iki üç gol aralığı. bir yetmiş yedilik bir oranı var. Ya dediğim gibi bir birlik bir skor bekliyorum ama Sociedad erken gol bulursa iki sıfırda yapar, maçı bitirir. Cadiz'den gol yer mi? İlk gol atarsa zor. Kapanır deplasmanda bakın. Ee, Sociedad kapanık oynayan bir takım deplasmanda. Onu söyleyeyim sizlere arkadaşlar. Tercihim bu yönden olacak. iki üç gol aralığı diyorum. Bir sonraki karşılaşmamıza geçelim. Ee, ben bir İngiltere Premier Lig'den değinmek istediğim bir karşılaşma var. İzin olursa senin de. Onu değerlendirmek istiyorum.
Tamam. Devam edelim.
Crystal Palace Brighton mücadelesi var arkadaşlar. Ki biliyoruz Crystal Palace'da sadece önemli bir eksik olarak Ward'ın eksikliği var defans bölgesinde ve Brighton'a baktığımızda eksiklerine olmasına rağmen iyi bir karakterli oyun ortaya koyuyor açıkçası. Onu söyleyeyim sizlere. Bu deplasman zor bir deplasman. Crystal Palace deplasmanı. Kolay kolay iç sahada pes etmeyen bir takım. Bakmayın yenildiği karşılaşmalarına arkadaşlar. Açın bakın.
Eze'yi biliyor musun hocam? Crystal Palace'da Eze.
Evet. Takip ettiğim futbolcular arasında o da. Biliyorum. Bilmem mi? <laughs>
Heh. Yani birkaç maça denk geldi.
Zamanında
Muazzam bir topçu.
gerçekten iyi bir futbolcu. Benim buradaki tercihim ne arkadaşlar? Sizlere söyleyeyim ben. Tek farklı Brighton galibiyeti bekliyorum. Handikap sıfır. <clears throat> Yüksek orana gittim. üç elli sekizlik bir oranı var. Tabii bunu sistem kuponlarınızla oynayabilirsiniz arkadaşlar. İdeal tercihim maç sonucu ki bir doksanlık oranı var. Bunu da bu şekilde değerlendirebilirsiniz diyorum. Sözü sana bırakıyorum Joker.
Hocam ben Eze'ye güveniyorum. Eze oynarsa eğer bir gol yazıyorum. Brighton zaten muhakkak gol bulacaktır. Karşı gol var en ideal tercih. bir elliden denemek isteyen arkadaşlar deneyebilir. Herkese buradan bol şans.
Evet arkadaşlar, bir hatırlatma yapmak istiyorum. Ee, atıyorum biz burada tahminlerimizi veriyoruz. Evet, analizlerimizi yapıyoruz. Joker'le benim tahminlerim bazen örtüşmüyor. Onu söyleyeyim sizlere. Aynı fikirde olduğunuz karşılaşmaları alın.
Evet. Kimin fikri daha aynı, aynıysa editörde ona yönelmek daha mantıklı olabilir.
Bence de. Kanalımıza abone olun.
Yani, aa, şu da benim aklımdaydı bak adam da bunu söylüyor tamam diyebilirsin bence.
Evet. Arkadaşlar bir sonraki maçımıza geçmeden bir kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayalım ki nokta da olsa yorumlarınızı yaparsak çok minnettar oluruz. Joker bu arada programın başında günün skor sorusunu sormayı unuttuk. İstersen sen de skor, günün skorunu, skor sorusunu pardon ver.
Yani ne kadar derbi sayılır bilmiyorum ama bence bu maçı verelim. P S V Eindhoven Twente maç skorunu bilen kaç kişi olsun hocam?
üç kişi idealdir.
üç kişi iki haftalığına aramıza bekliyoruz. Yorumlar kısmında buluşalım. Sadece skor değil de maç tahminlerinizi de paylaşabilirsiniz. E, geldiği şey gelirse verdiğiniz tahmin veya kupon, onları da bir sonraki videoda paylaşırız. İsminizi öne çıkarırız.
Evet, bir sonraki mücadelemize geçelim. Söz sende Joker.
P S V'deyken P S V'de kalalım hocam o zaman. P S V Eindhoven Twente. Biliyorsun P S V <clears throat> son karşılaşmasında A Z Alkmaar'a da açmadı, dört tane attı. Ve ligde hiçbir mağlubiyeti yok. Avrupa'da da yoluna devam eden bir takım. dokuz numara futbolcuları vardı. Forvet aklıma gelmiyor.
Ya hangi takımdı bu? Bir saniye ben şey yapamadım.
P S V Eindhoven.
Başka bir şeyle uğraşıyordum ya. Pardon, seni duyamadım. Orada.
Sıkıntı yok. Futbolcu aklıma gelmedi. Neyse çok da önemli değil. Ee, <clears throat> kadrosu muazzam yani. Hollanda'nın üstünde bir kadrosu var. Bence Premier Lig'e koy oynarlar yani. Çok gol yerler ama çok da atarlar yani. Öyle bir takım bence.
Luuk de Jong'dan mı bahsediyorsun acaba?
Anlayamadım.
Luuk de Jong'dan mı bahsediyorsun?
Evet hocam aklıma gelmedi. Yüklüyor. Yani muazzam işler yapıyor. Çok güzel besliyor onu. O da bunlara karşılık veriyor. Atıyor yani. Adam atıyor harbiden. Çerez gibi atıyor.
Ya şimdi P S V Eindhoven'ın genel kadrosuna baktığımızda zaten Hollanda Ligi'nin üstünde bir kadro.
Evet.
Yani gerçekten P S V Eindhoven'a özellikle iç sahada kolay kolay diş geçirebilecek bir rakip ben görmüyorum açıkçası.
E, fişi ilk yarıdan çekeceğini düşünüyorum ben hocam. Yani oran arttırmaya gidelim. Oranı bir yirmi beş, bir yirmi beşten de alınmaz yani. <clears throat> dört buçuk alt falan da zor. Bazen beş gol çıkabilir. Twente karşılık verirse en ideal tercihim ilk yarı bir, bir altmış üç orandan alabilirsiniz. Ben bir su içeyim kanla.
<laughs> Benim buradaki ideal tercihim arkadaşlar iki buçuk üstün, e, maç sonucu bir ve iki buçuk üst olacak. bir altmış dörtlük bir oranı var. Ben bir tek Twente'den burada zor bela da olsa bir gol bekliyorum. Bunu söyleyeyim.
Ben Twente'ye güvenmiyorum hocam.
Yani ben burada iki bir, üç birlik bir skor bekliyorum. O yüzden maç sonucu bir ve iki buçuk üstünü tercih ettim burada. Bir sonraki karşılaşmamıza geçelim. Söz sende Joker.
O benim karşılaşmam pek yok ama şu maça girsem mi girmesem mi bilemedim. Osasuna Mallorca. Mallorca.
Ya.
<laughs> Vay ya. Sen şeyi de söyleyemiyorsun değil mi? Granada.
Granada'yı söylerim ama Granada'da bir şey yok. Bazen takılıyorum ama söylediğim şeyleri bazen söyleyemeyebiliyorum.
<laughs>
Günüm var.
Evet. Sözü sana bırakıyorum Joker. Alt top sende.
Güzel, güzel, güzel. Ya iki takımın da birbirine gol atması çok olası da. Ama bir yanımda diyor ki Osasuna bu maçı koparır ya. Sen ne diyorsun?
Yani şimdi baktığımızda benim buradaki en ideal tercihimi söyleyeyim sizlere. Maç sonucu sıfır arkadaşlar.
Ya aklımdan geçmedi değil ama ben ideal tercih olarak da o zaman iki buçuk alt, yani bu, bu maçta üç gol çıkmayacağını düşünüyorum. Yani bu maç beraber bitecekse iki iki bitmez, bir bir veya sıfır sıfır bandı biteceğini düşünüyorum ben de.
Yani muhtemelen zaten sıfır sıfır ya da bir birlik bir skor bekleniyor. Yani iki buçuk alt tercihi de ideal olabilir. Benim son karşılaşmam arkadaşlar. Alaves deplas Real Madrid mücadelesi var. Real Madrid deplasmanda Alaves karşısında neler yapabilir? Birazcık onlardan bahsedelim. Real Madrid'e baktığımızda gerçekten e, özellikle Real Betis karşılaşmasına önemli bir puan kaybı yapmıştı. Ki liderliği verdi de orada zaten. Ardından akabinde Şampiyonlar Ligi'nde güzel bir e, galibiyeti vardı Union Berlin karşısında. Sonrasında Villarreal'i kendi sahasında dört bir mağlup etmeyi başardı. Real Madrid e, deplasmanda daha kötü futbol oynayan bir takım arkadaşlar. Bakmayın bugüne kadar yendiklerine. Gerçekten o kadar da iyi oynamıyor. Ama burada tabii ki de Real Madrid karşımıza almayacağız. bir kırk birlik bir oranı var. İdealden maç sonucu iki öneriyorum sizlere. Herkese bol şans.
Hocam ben bol şans yapacağım ama yani Real'i bence herkes alabilir. Direkt maçını e, biraz abartmamız lazım. Arkadaşlara seçenek sunmamız lazım. Ben de diyorum ki dört buçuk alt iki. E, biraz daha riske gitmek isteyen arkadaşlar da üç buçuk alt iki diye deneyebilir. Çünkü Real deplasmanda çok fazla gol atacağını, yiyeceğini de düşünmüyorum açıkçası.
Hemen de o yüzden zaten ne olur ne olmaz diye maç sonucu ikiyi direkt önermek istedim ama tabii ki de e, o şekilde de değerlendirmek isteyen olursa değerlendirebilirler. Hatta e, handikap sıfırında değerlendirmek isteyen sistem kuponlarınıza Oynamak isteyen arkadaşlarımız da handikap sıfır tek farklı bir Real Madrid galibiyetini deneyebilirler. üç otuz üçlük bir oranı var. Bunu da bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Al sana oran.
Eyvallah. Kısasa kısas.
Evet arkadaşlar, sizlere hazırlamış olduğumuz karşılaşmalar bu şekildeydi. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayalım. Ücretsiz Telegram kanalımızın linkini açıklamalar kısmına bırakacağız. Oradan bizleri ücretsiz bir şekilde takip edebilirsiniz. V I P gruplarımıza Joker Set Profesyonel Seviye ve Ultra Express gruplarımıza gelmek isteyen dostlarımıza iletişim adreslerimizi açıklamalar kısmına bırakacağız. Oradan bizlere iletişime geçebilirsiniz. Ünlü skor sorusunda sorduk arkadaşlar. P S V Eindhoven Twente mücadelesinin skorunu bilen üç arkadaşımızı e, Joker Profesyonel Seviye grubuna dahil edeceğiz arkadaşlar. E, söylemek istediğin bir şey var mı? Programı kapatmak istiyorum hemen.
Tabii muhakkak kanalımıza abone olup bildirim zillerini açarlarsa bir sonraki videomuzdan haberdar olabilirler. Bize eşlik ettikleri için hepsine sonsuz teşekkürler sunuyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz umarım.
Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Her şey gönlünüzce olsun. Şans yanınızda olsun.
Lütfen abone olmayı, paylaşmayı ve beğenmeyi unutmayın.